Herkese Mumya şehri Guanajuato'dan selamlar. Mumya müzemizin girişi burası. Buradan giriyoruz, bilet alacağız. Abi ücreti seksen sekiz. Buenas tardes. Gracias. Böyle girdik, bilet alıp devam edeceğiz.
Este, integral, momias y esto.
Sí, sí. Sí.
Si.
Sí, y la cámara.
Si.
Sí.
Ücret bu arada giriş yüz beş peso, bir de video parası alıyorlar otuz bir. Toplam yedi dolar oluyor kişi başı ama değiyor. Bayağı önemli bir yer. Gidiyoruz. Video.
Y este para la cámara y el otro.
Gracias.
Gracias.
Buenas tardes. Gracias. Gracias. Wow. Ha, mumyalar başladı, görüyorsunuz. Suratlarında ifade bile var. Görüyor musunuz? Biraz şişko bir abi, derisi kalmış. Bayağı bildiğim mumya bunlar. Efsane değil mi?
Face is so
Got shock face ya. Dişleri de var amcamızın. Bak saçları da var. Aa, çükü de var lan adamın, taşakları buruşmuş. Efsane ya, sakala baksana tipe. Vay.
<gasps>
O memesi var kadının. Saçları da beyazlamış, yaşlı bir teyzemiz.
It looks like a balloon.
He, she even have shoes ya.
Really?
Çükünün kılları var baksana. Yüzü aynen gerçekten korkunç. Baksana derisi merisi paramparça. Bak eskiden böyleymiş. Tabut mabut varmış. Sonradan şey yapmışlar. Bu arada çocuklar da var. altı aylık falan bebekler var. Onu da göstereceğim şimdi. Meryem Ana'ymış bunun adı. Saçını falan da koymuşlar ve eteği meteği var içinde. There is temperature inside. yirmi üç buçuk derecede öyle tutuyorlar bunu. Ve koku geliyor bayağı, öyle kül kokusu gibi bir şey geliyor. Kül kokusu geliyor. Çiçekler gibi terk ettim mi diyor. Çiçekler gibi gittim mi diyor bu diyarlardan ablamız. Bakar mısın? Öldüklerinde koymuşlar direkt böyle elleri kolları bağlayıp mezarın içinde çürümemiş. Derileriyle birlikte kalmış cesetler. İşte tırnağı falan bile duruyor yani adamın. Surat ifadeleri korkunç. Tamamen zombi gibi. Tamamen zombi. Dişleri de var bak. Bak bu cesetlerin hepsini Santa Paulo diye bir mezarlıktan çıkarmışlar. Şu mezarlık fotoğrafı var. Zaten müze de mezarlığın içerisinde. Dahil yani mezarlığa. Bak bu da zengin bir abimiz. Üzerinde ceketiyle birlikte, sakalı falan da her şeyle birlikte çürümemiş kalmış böyle. Efsane değil mi? Remigio Leroy'muş ismi de.
Oh, mommy height baby face.
Ah, she cry.
Mm, he feel very scared.
Scary.
Yeah, very Cry.
Bak şu kıza Çinli diyorlar. Çinli kız. Zamanında Kore, Japonya taraflarından gelmiş diyorlar. Şöyle tabutun içinde ölmüş tabi. Kıyafetinden anlamışlar. Farklı kıyafetleri varmış. Tabii kemik yapısı da önemli. Bu arada bu tabutlar hep on dokuzuncu yüzyıl, on sekizinci yüzyıldan ölen insanlar. Yani bin yedi yüz, bin sekiz yüz yıllar, bin dokuz yüz yıllar o civar. Adamların çükündeki kıllar da şey olmamış ya. O da ilginç. Tipe baksana. Çok ilginç. Bak abimiz pantolon. Lan bizden modaymış herif ya. Çok ilginç. <laughs> Adamları pantolonlarıyla birlikte böyle dikmişler ayağa. Arkalarında destek var. Destek tutuyor böyle onları. Bu en tatlı abimizdi ya bu arada. Dişleri mişleri çok güzel. Böyle bir de ellerinde kartpostal gibi bir şey var. Mezarlarına herhalde böyle konulmuş bir şey. Çünkü yine kıllı abimizin. Bak bu ablamız da aynı. Saçları örülü. Bak bebek mumyalar da var. Bayağı bildiğim bebek yani. altı aylık, beş aylık. Ve fotoğrafları var yani çocukların. Bu çocukmuş. Bak hep kundaklı bebekler ya. Kundaklı, kundakta. Bak çocuğun da billoları belli yani.
This is a man, I think so.
Ya billurları var. Bu ne oğlum? Çocuğa süpürge verip gömmüşler. Herhalde öldüklerinde çekilmiş bu fotoğraflar bak. Burada toplamda yetmiş dört tane mumyamız var. Bak abi göbeği ortada abimizin. Abi değil de ablaymış bak. Görüyor musun?
I feel like that he was pregnant.
I think she was just fat. İlginç değil mi ya? Korkmaya başladım ufaktan. Bayağı bu insanlar geçmişte yaşamış, bizler gibi etten kemikten olan insanlardı. Şimdi bu haldeler. Aynı şekilde burası da. Baksana şişmanlarınki bayağı böyle şey misina ipiyle tutturmuşlar göbeğini abimizin. Hem bunlara gebe mebe mi falan diyor da gebe mebe değil ya bunlar. Bayağı şişman ablalarmış yani. Bak bu abilerimiz de aynı. İsimleri de var. İlginç değil mi? Baksana gözleri falan da var ya adamların. Mima name. Bak sadece surat. Oh, it's my hairstyle. Ragnar Lothbrok saçı ya. O zamanlar böyle değişik çoraplar giyiyorlarmış. Süper ilginç ya. Ha, bir dişi kırılmış önden abimiz. Burada da aynı. Şu parçalanan deriler ilginç. Kağıt gibi olmuş yani deriler. Bu abimiz bayağı uzunmuş ya. iki metre falan mı bu? Bak uzun olunca da yine böyle ölüyormuşsun yani. Abi şu çocuk en küçüğü altı aylıkken ölmüş. Anne karnında falan. Annesi de burada hemen. Yazmışlar zaten six months. Burada da aynı şekil. Şöyle size yüzlerini gösteriyorum ki ne tarz insanlardı tahmin edin. Bu da abla. Dişleri mişleri hepsi var.
He had pants.
Yeah.
When human became mummy, he became so skinny and pants became big.
Hmm, you can understand he was fat. More fat than. İlginç değil mi? Bu abla tam taş olmuş.
And he was super fat.
Doğru. Bu bayağı şişmanmış. Bak abla. Belli ya, gayet memeleri falan her şey belli yani. Saçı maçı uzunmuş. Mesela abi mi abla mı anlamıyorum ki. Yani kemiği ot gibi ayrılmış. Saman gibi. Çok ilginç ya. Bir de böyle arkaya müzik koymuşlar. Adamı ürkütüyor. Bak kafatası. Ya çürüme değil dedikleri kafatasının üstüne deri var yani. Olay o. Normalde onun da gidip sadece kemik kalması gerekiyor. Abimizin çüküne bak. Küçücük. Bak şurada röntgenlerini çekip göstermişler. Bu röntgeni. Abimiz şu. Ablaymış yine ya. Bulamıyorum. İnsanlar ölünce abla abi karışıyor. Bu arada buradaki bedenlerin çürümeme sebebi natural. Yani buradaki fark Mısır'dan Peru'dan farklı Meksika'daki olay. Çünkü Mısır ve Peru'da adamları mumyalamışlar. Öyle bu hale gelmiş. Ancak burada öyle değil. Burada sıcaklıktan, topraktan dolayı deriler çürümemiş. Böyle abiler, ablalar mumya olarak kalmış. Doğal mumya. Abi hava çok kuru olduğu için bakteri bulunmamış tabutun içerisinde. O tabutun yapısından dolayı, bakterilerin de olmamasından dolayı hava sıcaklığı, nem hepsi bir araya gelince mumya yapma metodu oluşmuş yani. Doğal otomatikman. Böyle mumyalanmış abiler. Doğal yolla. Müzenin bir başka bölümü de var. Böyle örümcek ağlarıyla falan biraz korku odası gibi yapmışlar. Böyle parmak falan sergiliyorlar yani. Kopan bir parmak var burada. Burada tabut var. Bayağı bildiğin vampir tabutu gibi.
I think he's gezgin, Zengin.
<laughs> Gezgin. Zengin, aynen zengin bir abinin. If they want to kill the vampire in the past, they put some stick on the heart.
So this one is this?
Yeah, abi bu vampir ya bildiğin. Bu bayağı bildiğin vampir kazık çakmışlar kalbine. Niye öyle bilmiyorum. Bunlar idam abi ya, tamam bak. İdamla öldürülmüş insanların kemikleri bunlar. Baltayla kafa kesmeler, işte beyne böyle vida sokmalar falan. Adamın kafatasını yarmışlar. Bak böyle bir tane turşu gidonu yapmışlar öyle bir şeylerden. Bu da aynı Santa mezarlığından çıkarılan ancak işkenceyle öldürülmüş abiler. Bak annesiyle birlikte gömülen bir çocuk. Burada da kadının tırnaklarında oje gibi bir şey var, beyaz beyaz. Örümcek ağı falan da var içinde. İlginç. Ağız niye bu kadar açık onu bilmiyorum. Gözlerine mum falan damlatıyorlar değil mi? O gözleri ne olsun şey olmasın diye mi? Onun hikayesini bilmiyorum ama sanki damlatmışlar gibi buna da. Burada da yine bir abi. Dişleri güzelmiş lan, benimkinden iyi, beyaz. Ya şurada bir şey var. Böyle geçince Dracula oluyor, kurt adam oluyor, vampir oluyor.
Çok ilginç bir şey. Burada bir şey var. Ne olduğunu anlayan var mı bilmiyorum. Böyle büyüteçle büyüterek bakıyorlar. Alttan da şöyle göstereyim. Hiçbir şey anlamadım. Küçük bir şey. Diş desem değil. Bebek falan mı lan acaba? Embriyo falan mı? Embriyo galiba. I think this is embryo. Bunlar tabut bildiğin Müslümanlıkta, Hristiyanlıkta olan tabut. Fakat bu biraz vampir tabutu gibi. İlginç. Abi kafa hareket ediyor ya. Bir korku şeyi gibi bir şey yapmışlar buraya.
Look at the face.
O eskiden o kafa kesme olaylarını anlatmışlar burada. Şu bayağı kanlı büyük bir bakır mı diyeyim, ne diyeyim buna. Şu keskin alet tepeden düşüyor küt diye. Abimizin kafasını alıyor abimizin böyle. Şu sanırsam çük kesme şeyi falan mı ya? Bu nasıl bir şey? Hadım etmek falan için herhalde. Çükle top topları, taş taşları koyuyorlar sanırım. Burada aynı şekil kafa kesme şeyi.
These are head. Same one with this.
Eskiden filmlerde görmüşsünüzdür. Adam böyle Cüneyt Arkın Malkoçoğlu'nda vardı. Adamı zincirlere vuruyorlardı falan. Abi şurada vida gibi bir şeyler var. Adamı büyük ihtimal topuklarından saplıyorlar bu vidalara. Ellerinde buraya saplıyorlar. İşkence aleti, adam kalıyor öyle. Bak şu bildiğin kafatası yarık adamın. Baya böyle tabutun içine adamı çakmışlar yani. Adam ölmüş için. Baya ciddi ciddi kırılan kemiklerin yeri bile belli bak. Küçük ufak tefek kemikler de var. Baksana adam darmadağın olmuş ya. Delik deşik olmuş. Abi çıktık. Kısa bir video oldu biliyorum ama gerçekten çok ilginç. Yani dünya üzerinde böyle mumya olarak saklanan, muhafaza edilen sadece üç ülke var. Mısır, Peru ve de Meksika. Ee, ilginç bir şehir burası. Guanajuato. Ee, bakalım Heyon ne düşünüyor Guanajuato hakkında?
Actually, I was visiting Peru, but Peru, Moomin have only the skull. But here, all skin is really, really, they preserve so well. That's why it looks like a real arrival people. And also, I heard right that around two hundred years ago, there is a cholera pandemic. So when cholera pandemic is happened, yeah, cholera pandemic.
Kolera.
So when people got the cholera, they just buried the arrived people. That's why their face looks more terrible, scary.
Hmm, doğru.
Yeah, more suffer.
Doğru. İçeride gördüğünüz acı çeken suratlar koronadan canlı canlı gömülen yüzlerdi. Yani yüz, vücutlardı. Korona demişim ya. Kolera, kolera. Şu hastalıklar getirdi ya Avrupalılar. Onlar işte. İspanya şeyi, virüsü, İspanya gribi, işte veba bilmem ne, onlarla alakalı.
And also, Moomin, I feel very scared, but I feel so sad about the baby Moomin. It's my first time to see the baby Moomin.
Hmm.
It's so cute, 조금, six months baby 조금. This is the most smallest Moomin in the world.
Burada dünyanın en küçük mumyasıydı o. altı aylık küçük bebek. İlginç böyle bir yer burası. Aynı zamanda Guanajuato'da Coco adlı çizgi film de çekildi. Coco'yu biliyorsunuz, Pixar'ın bir animasyon karakteri. Ee, yaşamdan sonraki hayatı anlatıyor. Yani ölümden sonraki hayatı anlatıyor. İlginç bir çizgi film. Onu da izlerseniz burada çekildi. Mumyalar, yüzler, zaten Meksika'da ölü festivalleri falan meşhur. Hep burayı anlatıyor. Bu videonun da şeyi Coco animasyonu olsun. Abi burası da size söylediğim mezarlık. Santa Pueblo. Hemen önünde de müze vardı zaten. İçeri girelim mezarlığın şimdi. Burası da mezarlık abi. Gelin girmeye çalışalım. Giriliyor mu bakalım.
Dediğim gibi cesetlerin bulunduğu mezarlık burası da. Hmm, buradan çıkarmışlar hep şeyleri, o mumyaları. Abi Meksika biliyorsunuz Hristiyan bir ülke, mezarlıkları hep haçlar, Hazreti İsa falan dolu. Ancak özünde yani e, Meksika'nın eski inançlarına göre ölümden sonra yine yaşam var. Ama Hindistan gibi reenkarnasyon değil. Nasıl? Coco çizgi filminde de gösteriyor bunu. Öldükten sonra oynuyorlar, dans ediyorlar, eğleniyorlar. Hani ölmek onlar için bir e, yeni bir dünya, yeni bir hayat, yeni bir güzel anılar, aileleriyle buluşmak anlamına geliyor. Tabii Hristiyanlar için geçerli mi bilmiyorum. <laughs> Bak burada güzel bir kabir yapmışlar. Meryem Ana falan var. Uçan kanatlı manatlı bir şeyler. E, bir de sizlere şeyi anlatayım. Mumya olayında eskiden Arabistan'dan bir iş başlatılmış, business başlatılmış Araplar tarafından. Mısır'dan elde ettikleri mumyaları alıp biz bunları ilaça dönüştürdük. Ölümsüzlük ilacı tarzı veya şifa veren ilaçlar tarzı deyip Avrupa'ya satmışlar. Tabii önce kendileri kullanmışlar. Bayağı inanan var. Hatta şu an bile internete yazsanız mumya ilacı diye bayağı böyle satılıyor. Türkiye'de bile satılıyor yani. Hep bunlar böyle Arap taraflarından gelen inançlar. Bayağı Mısır'da açıyorlar abi. bin yıllık, iki bin yıllık mumyayı ya da böyle mezarları, mumyalanmış cesetleri o kuru kemiği toz haline getiriyorlar. İşte artık içine bir şey karıştırıyorlar, ne yapıyorlar bilmiyorum. E, hap haline getiriyorlar bunu. Bunu da satıyorlar böyle insanlara. Bir dönem işte bin sekiz yüzlü yıllarda falan bayağı meşhur oluyor Avrupa'da. Bayağı hani Mısır'dan kilolarca mumya falan satın alıyorlar. Mısır'da bin sekiz yüz kırk beşlerde falan böyle fotoğraflar var. yetmiş beş belki bin sekiz yüz yetmiş beş sanırsam. Adam böyle oturmuş, yanında üç beş tane mumya var, onları satıyor. Ee, bayağı ilginç. Ee, Avrupa'da buna inanmış zamanında, bayağı mumya ticareti falan yapmışlar. Bir ihtimal buradaki mumyaların sebebi de, belki çıkarılmasındaki sebeplerden biri de ilaç olabilir. İspanya'nın getirdiği kültür Araplardan alıp e, ilaç yapma olayına dönüşmüş olabilir buradaki mumyalar. Yoksa çıkarılmasının pek bir anlamı yok yani. Bir hikayede şey diyorlar, bir gün bir yıldırım çakıyor buraya. Kemikler memikler sıçrıyor, zıplıyor böyle buradan. Buluyorlar ki adamların cesedi çürümemiş. Sonra diyorlar bir açıp bakalım. Sonra hepsini tek tek açıyorlar. Sonra anlıyorlar ki cesetler çürümemiş. Sonra müzeye dönüşüyor burası. Buranın hikayesi böyle. Gidelim. Abi burada da aynı olay var. Parası olan böyle kabir yaptırıyor kendine. Ne denir bilmiyorum ama kabir mi denir? Mermer taşından işte güzel güzel bir şeyler yaptırıyor. Ee, parası olmayan da böyle ucundan iki kazık çakıyor, çarpı yapıyor. Ee, bir de çiçek saksı koyuyor, bitiyor. Ya böyle bir taş da var, numarası falan yazılı. Ya her şey para, ölünce bile para anasını satayım. Para para para. Varlığı bir dert, yokluğu yara. Bak abi bu tarz şeyler Kore'de de var. Ölenleri böyle e, duvarlara asıyorlar. E, yazmış mesela bin dokuz yüz yirmi altıda doğmuş, iki bin onda ölmüş. Vay anasını, bayağı yaşamış ya. Kaç sene yaşamış lan? doksan sene, seksen dört sene yaşamış ya. Helal olsun. Bayağı seksen birde doğmuş, doksan dokuzda ölmüş. Rip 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 zaten ölü demek, öldü demek. Böyle Kore'de de vardı, Budizm'de falan da böyle asıyorlar duvarlara. Kendi hatta dolabı gibi bir şeyler oluyor. Açıyorsun, kendi eşyaları falan oluyor. Onlara bakıp ağlıyorsun, dua mı ediyorsun. Budizm'de aslında, Kore değil. Hristiyanlıkta da aynı. Bizde bu duvar olayı yok. Bak adamın suratını bile koymuşlar oraya, ne güzel.
Abi bu arada bunlar sadece yazmalık şeyler değilmiş ya. Bayağı cesedi tabutu içeri koyup dolduruyorlarmış. Dışına da isim yazıp bırakıyorlarmış. Herhalde burada yer kalmamasından dolayı. İlginç değil mi? Bayağı ilginç. Bilmiyordum bunun içinde beden olduğunu. Bak bu dökük, yıkık. Ve yine para para para. Varlığı bir dert, yokluğu yara. Bir mezar buldum. Kadının soy ismi Corona. Camila Corona. iki bin on yedide ölmüş. Bayağı uzun yaşıyorlar ya. iki bin, bin dokuz yüz yirmi ikide doğmuş, iki bin on yedide ölmüş. Nasıl oluyor ya? Aa, bin dokuz yüz yirmi sekizde doğmuş, iki bin on beşte ölmüş kocasıyla birlikte. Kocası Luiso Arias Garcia. Camila Corona. Zengin olunca ölünmüyordu herhalde. Öyle bir durum var. Ya buraya bu mezarı böyle dikecekse zengindir herhalde dikiyorsa. Abi burada da ölü bebek oyuncaklar bulduk. Bunlar da büyücülük işi mi ne anlamadım ya. Voodoo'da falan mı kullanıyorlar? Asmışlar böyle. Ay şu şeytan var orada. Ayrıntıda gizli.
Poya, po. This one is poya. Red one.
Niye böyle yapıyorlar anlamıyorum ya. Her yere bebek, kuzu, koyun asmışlar oyuncak böyle. Abi aslında burası çok romantik bir city. Aşıklar falan sokaklarda geziyor. Hatta müzik gösterileri falan oluyor akşam. Yakalarsam gösteririm onu da. Bayağı tatlı, güzel, e, sevilen bir şehir. Hatta Meksika'nın en güzel şehirlerinden biri olarak geçiyor. Hatta dünyanın en güzel şehri San Miguel olarak geçiyor. Burası da ona yakın.
Burası da Guanajuato for Korean people after Cancun, second famous city in Mexico. Çok ünlü. Koreli için çok ünlü.
Aynen, Koreliler için bayağı ünlü bu şehir. Guanajuato.
Very romantic.
Guanajuato. Romantik bir şehir. Ha, burası da şehir bu şekilde. Böyle tepelerin arasında güzel tatlış bir şehir. Guanajuato şehri. Efsane. Abi şehir bayağı yüksekte. Eskiden bir sel basmış şehri. O yüzden yukarıya doğru yükseltmişler. Normal daha alçaktaymış yani. O tüneller suyla dolduğu için yükseltmişler şehri. Bu da askeri bir araç. This is really you. I really come really. <laughs> This is you. I see if I see little bit small, it's you.
Okay.
Abi buranın bir hikayesi var. İnsanlar böyle geçmişte Ana, Carlos diye iki tane çift bu pencereden böyle öpüşüyorlarmış. Aynen bunların öpüştüğü gibi. Şehrin efsanesi bu yani, şu öpüşme. Kızın babası oğlanı beğenmiyor. Oğlanı öldürüyor. Carlos'u öldürüyor. Hikaye burada sonlanıyor bu şekilde. O yüzden buradan geçerken sevgilini öpmezsen on beş yıl boyunca lanetlenecekmişsin. Onu diyorlar. Eğer öpersen de on beş yıl hayatın güzel geçecekmiş. Abi insanlar düz öpüşme değil, bayağı sevişiyorlar yani orada, ilginç. Şimdi pencereye çıkacaklar. Bize geçelim. Let's go. I think we will not stay long time. Yani olay böyle burada. Buradan geçerken öpmezsen bak şu an şunlar lanetleniyor bak. Lanet çarptı bak. Çarptı hop.
You are sucking.
Tam üçüncü basamak diyorlar ve öpüşüyorsun böyle. Kiss ya.
진짜지?
Böyle geçiyor. Ayrıca şehirde Don Quixote Müzesi de var. Don Quixote bayağı meşhur. Dünyada Don Quixote koleksiyonun en çok bulunduğu şehir de burasıymış. Bu şehirdeymiş. Cervantes'in falan da heykeli var yani böyle. Burası da Diego Rivera Müzesi. Diego Rivera bu şehirde doğmuştu. Guadalajara. Abi bir de şehrin efsanesi var. Pipila diye bir adam var. Tepede böyle çıkıyorsun böyle bayağı. Şu an yağmur başladı. Gözüküyor mu? Yok. Neyse, bu adam şehirde gümüş madenciliği çok ünlü. Bu adam madenci zamanında bir isyan başlatıyor ve İspanyollara karşı ilk sert duruşu başlatan isim olarak tarihe geçiyor. Bu şehirde sırtına bir kaya alıyor ve İspanyol ordusunun fırlattığı güllelere siper oluyor. Tabi adam ölüyor. İsyanın sonunda da bedenini on sene boyunca tarihi bir yapının köşesine asıp sallandırıyorlar. Yani idam gibi. Ama aslında adam topla ölüyor. Şehrin olayı da bu. En tepede Pipila Tepesi var. Manzara videonun başına gösterdim. Orada da adamın büyük heykeli var. Yani şehrin sembolü. Abi şu an Hidalgo Market'teyiz ve Guanajuato yemeklerini deneyeceğiz. Gidelim.
아, 귀여워. Oh, this kind of steak also.
Mumya.
Yeah. Mumya 아니야, 코코.
Eğrili bükülü dikler. Şeker bunlar. Bu arada şekerle meşhur burası. Şekerlemeler meşhur yani. Tabii kürek olan değil, lezzetli olanı. Savaş şu an saat on ve tam olarak açılmamış. Kahvaltı yapmayı düşünüyoruz. Gidelim bakalım. Tam şu ortada bir kilise.
음. <laughs>
Bu ne abi, şap şap arkamda ya. Şap şap şap. Dedim ne oluyor? Bir döndüm et kesiyorlarmış. Aa, et dövüyor. Abi burada fasulyeler falan satılıyor. İlginçtir ki hemen yanında köpek mamaları satılıyor böyle. Baksana köpek mamalarının. Aynı bakkal. Mumya Jesus. Mumya İsa. Guacamole. Gua, Guacamole.
Guacamole.
Maya. Ah, no taco. Torta. No, no, gracias.
음.
Eh, ¿con todo, surtida o todo?
Abi torta. Buraya özgü. Avokado sosu. Ekmek arası.
Güzel mi?
Empanada ya.
I think potato.
Gracias. Abi otuz beş pesoydu yani bir nokta yedi dolar.
¿Cuánto cuesta pollo con mole?
Pollo con mole está en cuarenta pesos el platito.
forty. Ah, this is mole.
Este es de prueba, mire, para usted, para que lo pruebe.
This is mole.
Un taquito.
Just try. Yeah.
Gracias. Ha, mole dediği çikolata, Meksika çikolatasından yapılan tadımlık adam verdi. Hey, we can try half and
How was it? This is pollo mole inside.
Kakao taste.
Cacao taste, can you feel?
Yeah.
Really?
Mm.
Very cacao.
Yeah, very kakao.
Hmm.
Türk kahveli tavuk ya bildiğin. İlginç. Ese taco.
Ese es gordita.
Gordita.
Maíz.
A maíz, exactamente. Gordita de maíz. Esta va rellena igual de guisadito. Pollo con mole, huevito deshebrada.
Nice actually. El yapımı torta. Ve vazgeçilmezim, vazgeçilmezim portakal suyu. Perfect. Ama da on beş peso, içinde peynir var, tavuk ve sos.
Güzel mi?
Hmm. Abi normalde size dediğim yemek bu. Çikolata sosu tavuklu. Yanında da pirinç. Ancak adam da yokmuş. O yüzden biz de anlamadık. Oturduk başka bir şey yedik.
Esa es charamusca,
¿Qué nombre?
Charamusca.
trompadas de charamusca.
Mm-hmm.
La fruta de cacahuate y el coco. Llevan el mismo sabor de vainilla y canela.
Ah, it's igual?
Mumya şu.
Este es el mismo caramelo que este, es igual a charamusca, nomás que en figura de momia.
Ah, this one is same.
Aa.
¿Cuánto cuesta?
Este treinta pesos. Bye.
Gracias.
Bu buranın meşhur şekeri, adamın söylediği isim. Şurası maskas. Bayağı karamelli, böyle bizim Mevlana şekerine benziyor.
How was it?
Nice. Bayağı lezzetli, bizim şekerler gibi. Ha, burada Calle Joyenadas diye bir şey var. Böyle müzik yapıyorlar. Sevgililer genelde yapıyor. İnsanlar birbirlerine böyle şarkılar, türküler söylüyor. Kemanlar çalıyor. Çiçekler veriyor. Böyle Aşk-ı Memnu bir mekan burası. Cadde, sokak, meydan.
Ese lado is right.
Yeah, I don't know. This lado is street this way. Barrera Capa.
Abi bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.
Ben Oğuzhan Tıraş. Eğer gezi videolarımı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bu kanalda dünya üzerindeki bütün ülkeleri hep birlikte gezeceğiz.